Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi Operation Wildfire Case. Arkadaşlar ben geçen bir maça girdim. Dust mıydı bilmiyorum. Maç sonrasında bana bu kasa düştü. Yani ilk defa gördüğüm için bu kasayı böyle bana düştü falan. 2 senedir oynuyorum. Şaşırdım. Normalde Ufuk kasası falan düşüyor. Danger Zone kasası falan düşüyor. Dedim ki ya <laughs> boş ver doları, son bir kez daha kasa açma <laughs> kervanına katıl sen de dedim. Kendi kendime dedim ki açayım mı deneyeyim ya. Yani o kadar aslında küsmüştüm ki bu kasa olaylarına. Çünkü çıktığını düşünmüyorum. %0.2'lik bir ihtimal mi ne var? Dolayısıyla <laughs> açıyorum. <laughs> Arkadaşlar ya. Vallahi gözlerimi kapatacağım. Sanki hep değişik bir şey oluyor. %70 mavi zaten ya. Kesin mavi gelecek. Bitti arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir daha kasa açmak vesaire yok. Ben o 20 lira oyun alacak kasa açayım dedim. Bu da benim salaklığım olsun. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. <laughs> Gidin topluluk pazarından başka sitelerden bile skin item alırsanız alın. Şu kasaları açmayın arkadaşlar. Dolar 1'e düşene kadar, 1 liraya kasa açana kadar açmayın abi. Görüşürüz. <laughs> Bay bay arkadaşlar.